Değerli konuklarımızı da elbette ki sizlerle buluşturuyoruz. Şöyle hem bilinmeyenleriyle hem de merak edilenlerle 9 Eylül öncesi ve sonrası yaşananları hocalarımızla değerlendiriyoruz. Şimdi 9 Eylül Üniversitesi Atatürk İlke ve İnkılapları Tarih Enstitüsü öğretim üyesi Mehmet Emin Elmacı bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhabalar, hoş geldiniz. Günaydın.
Teşekkür ediyorum Ayşegül Hanım. Günaydın.
İzmir'in doğum gününde İzmir'i konuşuyoruz.
Tabii İzmir'in çiçeklerinin açtığı günde konuşuyoruz. Buyurun.
Evet, şimdi birçok başlığa değineceğiz. İzmir yangını konunun en merak edilen kısımlarından biri aslında ama Kurtuluş Savaşı için İzmir'in önemi desek, İzmir neden bu kadar önemli bir şehir oldu tarih boyunca?
Evet. Hı hı. Evet. Evet, İzmir kent tarihi için önemli bir soru oldu. Çünkü hem kurtuluşun başladığı sürecin başındaki bir şehir hem de kurtuluşun sonunda belki de kuruluşu getirecek bir süreç. Biraz karışık oldu ama şöyle anlatayım. Yani en son Atatürk'ün 1922 yılında 10 Eylül'de İzmir'e Nif'ten Kemalpaşa'dan gireceği gün başardık diyen bir arkadaşına verdiği yanıt vardır. Savaşı kazandık, başardık. Hayır, daha bitmedi, savaş yeni başlıyor der. Yani kuruluşa gidecek bir sürecin başında olduğumuz daha o cümleler bize gösteriyor. Daha bitmedi diyor. Savaşı kazanmış olabiliriz ama yapılacak çok şey var. Kafasında birçok şey var Mustafa Kemal Paşa'nın ve daha sonranın Atatürk'ün ve onların hepsini de gerçekleştirecek. Bu anlamda kuruluş açısından önemli. Bir de işin en başındaki boyut var. O dönemin literatürüyle söyleyeyim size. O dönem gazetelerde ve broşürlerde kara günden ak güne der. Kara gün dediği 15 Mayıs 1919'daki işgaldir. Ak gün dediği de 9 Eylül 1922'deki kurtuluştur. Biz o yüzden bazen konferanslarımızda hep kara günden ak güne İzmir'in kurtuluşu deriz. Çok önemli bir süreç. Neden önemli bir süreç? Çünkü 15 Mayıs 1919'da İzmir'in işgali Kuvayi Milliye'nin yükselmesini sağlayacak, tetikleyici bir noktaya getirecek. Nasıl? Ki bunu Mustafa Kemal hem anılarında dile getirir hem o dönemin gazetelerinde, ben birçoğunu tarıyorum çünkü, hem de o dönemin belgelerinde bu çok açık net söylenir. Kuvayi Milliye İzmir'in işgali sonrası yükselir ve Mustafa Kemal'in dediği gibi sine-i milletten doğar der. Yani milletin sinesinden doğar. Neden? Çünkü büyük tepki gösterilir. Tepkinin ana nedeni ise İzmir'in hiçbir zaman nüfus olarak Müslüman Türk nüfusundan en yüksek noktada olmasından kaynaklı İzmir'in Yunanlara verilmesidir. Türk Müslüman nüfusu hep %50'nin üzerindedir ama bunun haricinde daha az sayıda Yunan devletine ait Rum kökenli o dönemki tebaadan dolayı verilmiş olması sıkıntı yaratır. Bir. İki, Bunun farklı bir boyutu daha var. O da İtalya'nın özellikle İzmir'i istemesi ki ona daha evvel gizli anlaşmalarla İzmir'in verilmesi ve ardından son anda Paris Konferansı'nda İzmir'in Yunanlara bırakılması İtalyanları da kızdırıyor. İtalyanlarla İngilizlerin arası bir kere açılacak orada. İşte bu noktada İzmir'in vatansever gençleri İzmir'in işgaline büyük tepki gösteriyorlar. Zaten işgal olmadan kısa bir süre önce bir Reddi İlhak Cemiyeti de kuruluyor ve bunların hepsi İzmir'in, güzel İzmir derler o zaman, güzel İzmir'in işgaline karşı büyük tepkiyi doğuruyor. İstanbul'da Sultanahmet'te müthiş büyük gösteriler yapılıyor. Halide Edip'in katıldığı, binlerce insanın siyah giydiği, gazeteleri tarıyorum, gazetelerde boy boy fotoğraflar var. İzmir'in işgalini protesto haberleri var. Şehit olanlar var. O şehit olanları anıyorlar. Hasan Tahsin'in fotoğrafı daha o gün gazetelerde yer almış. Bazen günümüzde bile Hasan Tahsin yoktu diyenlere buradan belki kanıt olmuş olur. Daha o tarihlerde 3 ay sonra yapılan mevlüt törenlerinde o fotoğraflar var. Hasan Tahsin, Doktor Şükrü Bey ve Şehit Süleyman Fethi Bey. Bu üç fotoğraf hep geçiyor. Ve bu Kuvayi Milliye'ye büyük bir giriş oluyor, tetikliyor ve onun sonucunda da zaten hepimiz kurtuluşa gideceğiz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi İzmir yangınının bir öncesine bakarsak hem İzmir'de nasıl bir fotoğraf var, hem de o yangının öncesinde neler yaşanıyor?
Evet. Hı hı. Tabii.
Yangına götüren süreç nedir?
Güzel. Şimdi şöyle söyleyelim. 30 Ağustos'ta zaferin kazanılmasıyla Yunanların geri harekatı ve İzmir'e doğru yönelişi arkaya doğru geçer. O sırada Mustafa Kemal Paşa'nın 1 Eylül'de vermiş olduğu o ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir emri İzmir'dir. Yani o dönem Akdeniz bilinen en yakın Ege Denizi'dir, İzmir'dir. İşte o noktada Yunanların geri çekilişinde elimizdeki bütün belgelerden şunu görüyoruz ki bütün her yer yakılmış. Hükümet konakları dahil geri çekilirken her yeri yakmış Yunanlar. Yani bu yakılışları aslında İzmir'de de ne yapacaklarını bize çok net gösteriyor. Onu bir kere söyleyelim. İki, İzmir'de hem Ermeni terör gruplarının hem de Rum bazı başıbozuk grupların Yunanların da desteğiyle oluşturduğu terör grupları var. O grupların hepsi hazırlanmışlar. İzmir'i Türklere yar etmeyeceğiz cümlesi hep kullanılmış. O dönemin anılarında bunu görüyoruz. Ve benzin dolu bidonlar hazırlanmış. O sırada bazı kiliselerde toplantılar yapılıp neler yapılacağına dair planlar yapılmış. Bunu Mustafa Kemal dahi daha İzmir'e girdikten birkaç gün sonra yaptığı İngiliz amiralle görüşmesinde anlatıyor. Biz diyor ellerinde bidon dolu benzin dolu bidonlarla kimlerin olduğunu biliyoruz diyor. Ve o süreçten hemen kısa bir süre sonra da yangın çıkacak. O nedenle Atatürk'ün İzmir'e gelişinin o 10 ile 12 arası 2-3 gün Atatürk bazı yerlerde bulunur. Çok gizli bir karargahı oluşturulur. Daha sonra biliyorsunuz Uşakizade Köşkü'ne geçecek o karargah tam da yangının çıktığı zaman. Çünkü ne olacağı belli değil. Yaverler önce geliyor, istihbarat sağlıyorlar. O biraz evvel emekli albayımızın da anlattığı o arabayla gelişi çok önemlidir. Fakat güvenlik sağlanıyor. Yaverler güvenliği sağlıyor. İplikçizade Karşıyaka'ya gidip gelmesi sırasında bazı sıkıntılar yaşanınca daha rahat yer arıyorlar. O rahat yer tam da yangının çıktığı dönemlerde bugün Göztepe'deki Uşakizade Köşkü'dür. Orada zaten biliyorsunuz Latife Hanım'la tanışacak, evlenecek. Orası karargah oluyor. Son karargah da Mustafa Kemal Paşa'nın orasıdır. İşte bu noktada İzmir yangını işin içine giriyor.
Şimdi Atatürk İzmir'e girmeden önce zaten planlı bir şekilde benzin bidonları hazırlanıyordu.
Tabii tabii. Onu söylüyor hem belgelerde hem tabii.
Planlanıyordu. Atatürk girdikten sonra, ya girmeden önce ilk olarak neresinin yakılacağı belli miydi yoksa Atatürk'ün nereye gideceği mi hesaplandı? Yani bir suikast gibi mi başladı?
Hayır, bu Atatürk'e karşı, hayır. Atatürk'e karşı bir suikast anlamında değil. İzmir'e karşı genel bir hareket olarak düşünülmüş ki bunu sonraki bu anlatımlardan öğreniyoruz. O nedenle İngiliz amirali ile konuşurken de bu söylediği cümleler Mustafa Kemal'in ki güzel bir istihbarat örgütü vardır İzmir'de. İzmir Müftüsü Rahmetullah Bey'den onu da analım. O dönem İzmir'in işgaline ilk tepki verenlerdendir 1919'da. Hatta bugün mezarına da gidip bir anma yapmak istiyoruz bir arkadaşımızla. O noktada o istihbarat örgütü bazı şeyleri fark etmiş. İstanbul'dan da gelen bazı istihbaratlar var ama yangın 12 Eylül 13'e bağlayan gece çıkar. Anında hızlanır. Ondan sonra da zaten o uzun süren yangın İzmir yangını olarak ortaya çıkar.
İlk olarak nerede başlıyor ve ne kadar sürüyor?
Yani ilk olarak şöyle anlatayım. Tam da fuardayız biliyorsunuz. Fuar zamanıyız. Fuarın olduğu alan yanmış olan Ermeni mahallesidir o dönem. Yani o fuar alanı yandığı için molozları toplanır 30'larda ve orası bir kültür park yapılır. Bugünkü fuar olur. İlk yangın orada çıkıyor. Ermeni mahallesidir.
Sadece İzmir'in değil, neredeyse bölgenin, tüm Türkiye'nin fuar günlerinde akarak geldiği yer, ayak bastığı yer aslında yangının ilk başladığı nokta.
Evet. Geldiği yer. Çıktığı yer maalesef. Orada güzel bir Amerikan koleji vardır. İki tane hem erkek hem söyleyin bana kız.
Hı hı.
Fakat erkek koleji Buca'ya taşınır. Bugünkü NATO binasının olduğu yere. Orada çıkan yangın aslında her zaman bilirsiniz İzmir'de rüzgar denizden karaya eserken o sefer tam tersi oluyor. Karadan denize estiği zaman da bugünkü fuar alanını düşünürseniz yangın onun üst tarafına İkiçeşmeli'ye, Türk Müslüman Mahallesi'ne gidecekken tam tersi Basmane bölgesindeki Rum Mahallesi'ne ve Kordon bölgesindeki Levantenler dediğimiz Avrupalı olup ama İzmir'de yaşayan ailelerin evlerine doğru, Kordon'a doğru gidiyor.
Bakın şu rüzgarın işine diye.
Evet, yani o çok ilginç bir şey. Onu o dönemin metinleri söylüyor. O dönemin hem itfaiye örgütünün biraz evvel, biraz sonra konuşacağız belki onu, Greşkoviç'in raporu söylüyor. Devlet adına rapor hazırlayan gümrük müdürünün raporları söylüyor. Dolayısıyla bunlar çok önemli.
Kaç gün sürüyor?
Ya 5 gün sürüyor. Fakat çok büyük bir fotoğraflar var. Fotoğraflarda da çok açık net görünüyor. Rüzgarın nereden estiği, denize doğru estiği de gösteriliyor dumanlardan. Ancak işte çıkışı noktasında çok büyük sıkıntılar var. Günümüze kadar gelen rivayetler var. Bilmiyorum, isterseniz onu da konuşabiliriz.
Buyurun, buyurun değinelim.
Yani biz tarihçi olarak, bilimsel olarak kanıtlara baktığımız için kanıtlar üzerinden değerlendirmemiz gerekiyor. Elimizde kanıtlar çok çok önemli. Birkaç tane kanıt var. Şimdi normalde 9 Eylül'e İzmir'e Türk ordusu girdiği anda Yunan ordusu yok. Tahliye edilmiş durumda. Fakat İzmir'de Rum tebaası var. Ancak Türklerin gelişiyle birlikte başıbozuk bazı Türk gruplarını ile bu Rum çeteleri arasındaki çatışma sıkıntı yaratıyor. O nedenle hem İngiliz hem Fransız komutanlar Mustafa Kemal ile hükümet konağında onu görüşüyorlar. Mustafa Kemal'in önüne bir tanesi çıkıyor, İngiliz amiral. Bizim burada vatandaşlarımız var, onları korumamız gerekiyor. Yangından önceden bahsediyorum. Eğer siz korumazsanız biz koruyacağız cümlesi Mustafa Kemal Paşa'yı sinirlendiriyor. Ben diyor, meclisin verdiği yetkiyle hem barışta hem savaşta imza yetkisine sahibim. Sizin de öyle bir yetkiniz varsa buyurun oturup konuşalım, yoksa lütfen dışarı diye gönderiyor. Amaç şu: ben yetkiliyim, benimle görüşecekseniz görüşelim ama yoksa karışmayın. Biz aynı cümleleri kullanır, devlet olarak kendi tebaamızı koruyabiliriz. Ermeni de olsa, Rum da olsa. Fakat suçlu olanlar varsa onları yargıya göndeririz der. Ancak sizin korumanıza gerek yoktur cümlesini özellikle kullanır. Ondan sonra da işin çok ilginç boyutunu söyleyeyim. Hem İngiliz hem Amerikan basınında Türk ordusunun ne kadar düzenli ve disiplin içerisinde şehre girdiği yazılır. Hemen birkaç gün sonraki gazetelerde ve çünkü onlar Daha evvel İzmir işgalinde olduğu gibi Yunan ordusunun yaptığı gibi bir katliam bekliyorlar. Fakat Türk ordusu daha disiplinli ve daha düzenli ve hayatında hiçbir zaman böyle sorunlar yaşamamış bir ordu olarak disiplini sağlıyor. Hatta başıbozuk bazı Türklerin saldırılarından da gayrimüslim olan Rum ve Ermenileri de Türk ordusu koruyor. Belli bir alana topluyorlar. Daha sonra onu biliyorsunuz mübadeleyle değiş tokuşa gidecek ama o süreçte işte yangın aşamasında Ermeni mahallesinden başlayan bir yangın söz konusu, yayılması söz konusu ve büyük bir alan yangında yok oluyor. Büyük bir zengin alan yok oluyor. Dün yine bir arkadaşımızla konuştuk. Neden geliyoruz burayı tekrar alıyoruz, neden yakalım evimizi diyen bir kişinin cümlesi beni hep etkiler. Çünkü bizim yakmamıza imkan yoktur. Bizim topraktır, biz almışızdır, tekrar geri almışızdır toprağımızı, niye yakalım? Yani hiçbir çıkarı yok. Çünkü bunun en önemli kanıtını şöyle söyleyelim size. O dönem İzmir'de bir itfaiye örgütü var. İtfaiye örgütü de bir Avusturya Macaristan sigorta şirketinin itfaiye örgütü. Buradan da bir ince dramatik noktayı seyircilerimize belirteyim. Benim ülkemde bir Avusturya Macaristan sigorta şirketinin bir itfaiye örgütü var. Bu kapitülasyonlardan kaynaklı maalesef. Ve o sigorta şirketi ev mev yanacak olursa kendisi ödeyeceği için bunu önleyebilmek için bir itfaiye örgütü kurabilmiş. Yani mekanizma emperyalizm boyutuyla öyle işlemiş. Dolayısıyla o örgütün müdürü Sırp bir Greşkoviç ismindeki müdürün raporu hemen anında yayımlanmış yangın sonrası. Çok ince ayrıntılı. Özellikle o Ermeni mahallesine giderken kaçan Rumları görüp onlara sorduğuna verdikleri yanıtı dahi yazacak kadar geniş. Ne oluyor, niye kaçıyorsunuz dediğinde işte evlerini yakıyor Ermeniler. O yüzden biz kaçıyoruz, kaçın dediler bize diyor. Kaçıyoruz diyor. Bu cümleler daha otantik denir. O ana ait belgelerdir. O yüzden Yunan ordusu ve bazı gayrimüslim Rumlar kordondan gemilere binip gemilerde 2-3 gün, 4 gün, bazen bir hafta geminin dolmasını bekleyen halk kaçarken yangının yandığını fark ettiğinde yangını kimin yaktığına dair kafasında oluşan duyumları gittikleri yerlerde gazetecilere demeç verince gazeteciler de İzmir'i Türkler yaktı haberini çıkartıyor bazen. Bunları ben kendi gözlerimle de gördüm o dönemin basında ama orada gidenler zaten belli bir süreç içerisinde tahliye oldukları için içeride ne olup bittiğini bilmiyorlar.
Bilmeyenler.
Ama biraz evvel size söylediğim o sigorta örgütünün başının raporları çok önemlidir. Bir Fransız Dumesnil isimli komutanın daha sonra yazdığı yangından hiçbir şekilde Türklerin sorumlu olmadığını biliyoruz ki istihbaratına güvenerek söylüyor bunu. Bunların raporları vardır, gazetelerde vardır. Amerikalı Prentice denilen bir subayın raporları vardır. Bunlar yazılı otantik belgelerdir. Yani biz tarihçi olarak da o kanıtları görerek o yangının Türklerin şehre girmesi sonrasında burada kalamayacaklarını anlayan başıbozuk grupların, işte genelde Ermeni Mahallesi'nden başladığı için terör örgütü grubu vardır orada, Torkum başındaki liderin kilisede Türklere yar etmeyeceğiz İzmir'i dediğini söyleyen o dönemin hem anıları vardır hem de bazı belgelerde de geçer. Dolayısıyla bizim kafamızda nettir. Ancak şu bir gerçek, bir yangın olmuştur. Önemli bir nokta bölge yanmıştır. Hem Türk hem gayrimüslim hem de Osmanlı gayrimüslim hem de Levantenlerin de bulunduğu bazı önemli yerler yangında yok olmuştur. Tabii bunun sonucunu günümüze getirenler rivayetle hep Türklere atmakla meşgul ama onun olmadığına dair birçok kanıtı da ben size vermiş oldum.
Şimdi birçok yerde baktığınızda Büyük İzmir yangını diyor ve hala birçok yerde tartışmalı bir şekilde yangın konuşuluyor.
Hı hı. Tabii.
Bir netliğe de kavuşturulabilmiş değil ama sizin söylediğinize göre de.
Evet. Ya işte biz tarihçiler bunu çok net bildiğimiz için konuyu Ayşegül Hanım biz tarihçilere tartıştırmıyorlar. Sizler de gazetecisiniz, medya mensubusunuz ama biraz o konuda sıkıntımı söyleyeyim.
Evet.
Yani gazeteciler tartışıyor, bazı siyasetçiler tartışıyor. Ben eskiden takip ederdim. İzmirli olup 2-3 tane gazeteci ki bazıları şu an Türkiye'yi bile terk etmiş durumdalar. Malum o 15 Temmuz süreci sonrası yazdıklarında neredeyse Türklerin tamamen İzmir'i yaktığını söyleyen kişilerdi bunlar. Yani bunlar belli çevrelerin düşüncelerine göre bir şeyler planlayıp doğruymuş gibi yazıyorlar. Kaynak yok, kanıt yok, bize soran yok, yazılmış birçok eser var, yok. Dolayısıyla bundan dolayı bu sıkıntılar oluyor, kalıyor.
Bu da bir muamma olarak ortada insanların zihninde.
Yani sizin de kalıyor. O dönem genç olan kişilerin okuduklarında vay böyle bir şey varmış, demek ki bize yalan söylenmiş noktasına getiriliyor ama belgeler, kanıtlar bunu çok net gösteriyor. Biraz evvel söylediğim size o Greşkoviç'in raporu bir Osmanlı gazetesinde dahi hemen anında yayınlanıyor. Aynı cümlelerle. Bunların hepsinin yayını var şu an günümüzde de.
Şimdi bu arada son 3-4 dakikamız var.
Evet.
Bu yangın çıktığında Gazi Mustafa Kemal Atatürk de İzmir'deydi.
Tabii, tabii.
Onun tepkilerine ya da yangın öncesi ya da sonrasına dair anekdotlar var mı?
Yani işte tepki şu, en önemli tepki şu, yangın çıktığı zaman daha güvenli yer aranıyor. Göztepe'de Uşakizade Köşkü bulunuyor. Oraya yerleşiliyor, karargah olarak yapılıyor. Hatta orada Latif Hanım Mustafa Kemal Paşa'yı misafir ettiği için sizin de var mı orada babanızın diye bir sorusu var. Var efendim ama olsun, İzmir kurtulsun da yansın diyen bir Latife Hanım var. Mustafa Kemal evet doğru söylüyorsun, yansın yapacak bir şey yok cümlesini dahi Atatürk'e bağlayarak Türkleri İzmir'i yaktı bakın Mustafa Kemal de yansın dedi diyerekten söyleyen birçok kişi de çıkıyor.
O yangınla birlikte peki bizim İzmir tarihine ya da tarihimize ilişkin kaybettiğimiz neler var ya da var mı?
Hı hı. Yani şöyle, o bölgede bazı alanlar var.
Güzel gayrimüslimlerimizin oturduğu mahalleler var. İşte biraz evvel size söylediğim Amerikan Koleji var. Yani evlerimiz, yani milli gelir tamam bize ait değil, belli kişilerin elinde ama onların sonra zaten sigorta anlamında sıkıntıları da olmuş. Sigortadan para almaya çalışanlar da olmuş ama savaş ortamı içerisinde olduğu için o zaten belli noktalarda herhalde bu anlamda kadük kalmış gibi geliyor.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli bilgileri bizimle paylaştınız.
İyi çalışmalar size de.
Kolaylıklar diliyorum size de. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, 9 Eylül Üniversitesi Atatürk İlke ve İnkılapları Tarih Enstitüsü öğretim üyesi Mehmet Emin Elmacı bizimle birlikte stüdyomuzdaydı. Hem Kurtuluş Savaşı için İzmir'in önemi dedik hem de İzmir yangını ilk olarak nerede başladı, kaç gün sürdü, nedeni neydi ve neden bir tartışmalı ibaresi başında.